Tebliğde insanlar dinlemediği zaman şevkim kırılıyor. Ne yapmalıyım?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Bugün gerçekten çok çok önemli bir mevzu karşımızda. Adeta hak yolunda yürüyen, iman davasında koşan herkesin mutlaka karşılaşacağı bir problem ve en çok aldandığımız nokta, şeytanın bizi en çok vurduğu tarafımız bugünkü dersin mevzuu. İnanın neredeyse hak yolunda yürüyen, mücadele eden, insanlığın uyanışı için çırpınan, çabalayan bütün insanların en çok vurulduğu, en çok aldandığı, en çok gücünü kaybettiği nokta bu. Şimdi mevzuyu okuyunca çok şaşıracağız. Aslında doğru zannettiğimiz bir şeyde çok büyük bir hataya girdiğimizi fark edeceğiz. Bir ikincisi, biz vazifeleri ve makamları karıştırmışız. Ve en çok aldandığımız nokta buymuş. Şevkimizi, zevkimizi, gayretimizi yitirmeye sebep de buymuş. İnanın bu mevzuyu okuduktan sonra, şu sohbeti dinledikten sonra artık sizin hak yolunda koşarken şevkinizi kıracak, gayretinizi söndürecek hiçbir sebep olmayacak inşallah. Çünkü insanın Allah yolunda koştururken, iman davasında yürürken önüne çıkan neredeyse en büyük engel bu engel. Bu engeli kaldırdığınız zaman adeta şevkiniz hiç sönmeyecek, gayretiniz hiç bitmeyecek. Hep aynı şevkle, aynı gayretle ve devamlı zinde, devamlı canlı, devamlı gayretli olacaksınız. Sizi dışarıdaki şartlar değiştiremeyecek. Şimdi bu mevzu aslında çok enteresandır. Hepimizin aldandığı, hepimizin kaybettiği nokta bu. İnsanlar anlattığımız hakikatleri dinleyince, kalabalıklar çoğalınca, etrafımızda bize tabi olanlar artınca şevkimiz artıyor, gayretimiz artıyor. Fakat insanlar dinlemedikleri vakit, bizim söylediklerimize kulak verenler azaldığı zaman, etrafımızdaki insanlar azaldığında, dağıldığında şevkimiz, gayretimiz sönüyorsa biz de aynı hataya düşmüşüz. Biz de makamları ve vazifeleri karıştırmışız. Biz de bu derse şiddetli bir şekilde muhtaç olduğumuz ortaya çıkıyor. Bakın çoğumuzun, inanın yüzde doksan dokuz virgül dokuz dokuzumuzun aldandığı nokta, kaybettiği nokta bu. İnsanlar çoğalınca, etrafımızdaki insanlar çoğalınca, kalabalıklar artınca, insanlar bizi dinleyince Tabiler çoğalınca şevkimiz, gayretimiz artıyor. İnsanlar dinlemedikleri vakit, kalabalıklar dağıldığı zaman, insanlar arkasını döndüğü zaman o şevkimiz, o gayretimiz sönüyorsa bir yerde bir problem var. Hem de çok büyük problem. Ne demek bu? Şimdi okuyacağımız kısım çok çok önemli. Şimdi bir tabir var, endeks diye duymuşsunuzdur. Mesela derler ki ya işte petrol fiyatları dolara endeksli veya insanların işte kredi borçları faize endeksli, beyaz eşyaya endeksli. Yani ne demek bu endeks? Ona göre değişen demek. Değişim faktörü demek. Neye göre değişiyor? Neye bağlı? Temelinde ne var? Şimdi bizim iman hizmetinde, Kur'an davasında, insanlığın kurtuluşu için koşturmak davasında bizim gayemiz, hedefimiz, yola çıkış sebebimiz nedir? Yani bizim gayretimizi, şevkimizi belirleyen, gayemizi belirleyen nedir? Acaba bizim bu yolda şevkimiz, gayretimiz neye göre değişiyor? İnsanların kabul edip etmemesine göre değişiyorsa bizim gayretimiz, şevkimiz, öyleyse biz vazifemizi neticeye endekslemişiz demektir. İnsanların kabulüne bağlamışız, ona dayandırmışız demektir. Rıza ilahi yerine insanların kabulü bizim gündemimizi doldurmuş, gözümüzü bürümüş, adeta hedefimiz haline gelmiş demektir. Bu büyük bir tehlike. Çünkü bir hareketin, bir fiilin, bir davanın, bir tebliğin ibadet olması için, Allah rızası için yapılma şartı vardır. Öyleyse biz yapılan ibadetin, yapılan tebliğin, yapılan gayretin Allah rızası için olup olmadığını nereden anlayacağız? Neye göre değişim gösteriyor? İnsanların kabulüne göre ise biz yola insanlara kabul ettirmek için çıkmışız demektir. Kalabalıkları etrafımıza toplamaya göre değişiyorsa, kalabalıklar etrafımıza toplandı, şevkimiz artıyor, gayretimiz artıyor, daha çok koşturuyoruz. Kalabalıklar dağıldı mı vazifeyi terk ediyorsak, öyleyse biz vazifemizi kalabalıklara endekslemişiz, yola kalabalıkları toplamak için çıkmışız demektir. Allah Allah! Bu işin temelinde doğrudan doğruya İhlası tarif ederken diyor ki, sebebi emri ilahi, neticesi rızayı ilahi olmalı. İhlas buymuş. Bir amelin sebebi emri ilahi, neticesi rıza ilahi olmalı. Biz de her zaman niyet ettim Allah rızası için diyoruz. Allah emrettiği için tebliğ ediyorum, Allah emrettiği için koşturuyorum diyoruz. Ama gerçekten de Allah emrettiği için koşturan, rıza-i ilahiye talip olan bir insanın tebliğdeki gayretini, şevkini belirleyici unsur rıza-i ilahidir. Rıza-i ilahinin de hiçbir standardı, hiçbir sebebi yoktur. Allah neyle razı olacak, nasıl razı olacak bilemezsiniz. Öyleyse Bir insan şevkini, gayretini, çabasını değişen bir şeye endekslediyse şevki de onunla beraber ne yapar? Düşer ve çıkar. Yani sizin diyelim geliriniz dolara endeksliyse dolarla beraber çıkar ve iner. Aynı onun gibi sizin şevkiniz, gayretiniz, himmetiniz, hamiyetiniz neticeye endeksliyse, insanların toplanmasına, dinlemesine, kalabalıkların bir araya gelmesine, size tabi olmasına endeksliyse, o zaman insanlar dinlediği zaman şevkiniz artar, dinlemediği zaman şevkiniz söner. Bu da dehşetli bir aslında insanın yola çıkarken niyetinin sağlam olmayışının neticesidir. Öyleyse yola çıkarken madem ki rıza ilahi için yola çıktık, bu yolda yürüdüğümüz her an rıza ilahiden başka bir hedef, başka bir gaye asla bizim gözümüze görünmemesi gerekiyor. Yani harekatımızı, vazifemizi, şevkimizi, gayretimizi yalnız ve yalnız onun rızasına endekslememiz icap ediyor. Bakın ne diyor? Tarik-i Hak'ta çalışan ve mücadele edenler, hak yolunda Allah için, dava-i İslam için koşturanlar, yalnız kendi vazifelerini düşünmek lazım gelirken Cenab-ı Hakk'a ait vazifeyi düşünüp harekatını ona bina ederek hataya düşerler. Allah Allah. Şimdi madem biz Allah rızası için yola çıktık, öyleyse bütün hareketlerimiz, bütün tavırlarımız, bütün gayretlerimiz ona bina edilmesi lazım. Çünkü sebep odur. Çok güzel bir örnek var burada. Edebü'd-Din ve Dünya Risalesinde vardır ki bir zaman şeytan Hazreti İsa Aleyhisselam'a itiraz edip demiş ki madem ecel ve her şey kaderi ilahiyledir, sen kendini bu yüksek yerden at bak nasıl öleceksin. Diyor ki madem her şeyi diyor Allah takdir etmiş, Allah yazmış, kendini at bakalım buradan nasıl öleceksin. Bakın ne diyor İsa Aleyhisselam. Hazreti İsa Aleyhisselam demiş ki inne lillahi en yahtebira abdehu ve leyse lil abdi en yahtebira rabbehu. Yani Cenab-ı Hak abdini tecrübe eder ve der ki sen böyle yapsan sana böyle yaparım. Göreyim seni yapabilir misin diye tecrübe eder. Fakat abdin hakkı yok ve haddi değil ki Cenab-ı Hakk'ı tecrübe etsin ve desin ben böyle işlesem sen böyle işler misin diye tecrübevari bir surette Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine karşı imtihan tarzı sui edeptir, edepsizliktir, ubudiyete münafidir. Şimdi Allah aşkına bizim Allah yolunda koşturmaktan, tebliğden, davayı Kur'aniye'den maksadımız nedir? Niye yapıyoruz bunları? Asıl yola çıkış sebebimiz nedir? Allah rızası değil mi? Kulluk değil mi? İbadet niyetiyle yapmıyor muyuz? Şimdi ibadet niyetiyle yaptığınız, kulluk amacıyla yola çıktığınız bir dava, bir meselede tamamen kullukla taban tabana zıt, Allah rızasıyla tamamen farklı, Allah rızasına tamamen aykırı bir vaziyet, bir tarz, bir tavır tamamen o ibadeti, o kulluğu Kökten iptal eder. Şimdi bakın İsa Aleyhisselam'a şeytan ne diyor? Madem her şey Allah'ın takdiriyledir, kaderi ilahiyledir. Bak kendini bu yüksek, yüksek yerden at. Bak nasıl öleceksin. İsa Aleyhisselam bir peygamber, aldanmaz. Diyor ki ona Allah kulunu tecrübe eder, imtihan eder. Böyle yapsan sana böyle yaparım. Göreyim seni yapabilir misin diye. Fakat kul Allah'ı tecrübe edemez. Kul Allah'ı deneyemez. Kulun Allah'ı denemek, tecrübe etmek haddi değil, hakkı değil, kulun kulluğuna terstir, zıttır. Ha, öyleyse ben acaba falan arkadaşımı çağırsam, davet etsem, davamı ona anlatsam acaba kabul eder mi dediğiniz zaman ne yapmış oluyorsunuz biliyor musunuz? Çağırmak, davet etmek senin vazifen mi? Kabul ettirmek kimin vazifesi? Allah'ın vazifesi. Siz acaba çağırsam kabul eder mi derken, acaba ben vazifemi yapsam Allah da vazifesini yapar mı der gibi edebe, adaba muhalif, haddini aşmış bir tabir, bir tavır, bir vaziyet olmaz mı? Halbuki kulluk nedir? Kulluk tamamıyla Allah'a teslimiyettir. Biz neticelerin değil, gayretimizin karşılığını alacağız. Çünkü neticeler bize ait değil. Neticelerde bizim hakkımız yok. Neticelere müdahalemiz dahi yok. İsterseniz kendinizi yırtın, hidayet veremezsiniz kimseye. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak İnneke la tehdi men ahbebte velakinnallâhe yehdi men yeşâ buyurmadı mı? Yani sen sevdiklerine hidayet edici değilsin. Ne yaparsan yap hidayeti sen veremezsin. Sen yalnız vazifeni, tebliğ vazifesini, vazifesini yap. Allah'ın vazifesi olan hidayet vazifesine, Allah'ın vazifesi olan senin etrafına insanları toplamak vazifesine, Allah'ın vazifesi olan insanlara seni dinlettirmek vazifesine karışma. Şimdi bir adam düşünün, bir televizyonda haber sunucusu veya bir program yapacak. Bu adamın vazifesi eline verilen haberleri sunmak değil mi? O gün beş yüz kişi dinlese, beş bin kişi dinlese, beş milyon kişi dinlese onun için bir şey değişiyor mu? İnsanlar dinlemediği zaman maaşından kesip de insanlar onu dinleyince maaşına ekliyorlar mı? Maaşı değişmiyor bakın. O vazifesini yapıyor. İnsanlara dinlettirmek, kabul ettirmek onun vazifesi değil. O kendine düşen vazifeyi yapıyor. Artık insanlar ne kadar dinler, ne kadar kabul eder onu ilgilendirmiyor. Aynı onun gibi biz de bize düşen vazifeyi yapacağız. Bu vazifenin karşılığında da netice olarak insanların kabulünü, kalabalıkların toplanmasını değil de, muvaffakiyeti değil de doğrudan doğruya rıza ilahi bekleyeceğiz. Rıza ilahinin nerede olduğu belli mi? Bazen bir kişinin hidayeti Cenab-ı Hakk'ın öyle büyük rızasına nail eder ki bizi. Öyle ya, bazı peygamberler gelmiş, birkaç taneden fazla ümmeti olmamış ya.
Bu ne demek? Onlar peygamberliğin o büyük mükafatını, neticesini almadılar mı? Onlar vazifelerini yaptılar. Kabul ettirmek, dinlettirmek Cenab-ı Hakk'ın vazifesiydi. Nuh Aleyhisselam kendi evladına, kendi hanımına dahi dinlettiremedi. Koca bir peygamber ya. Bu iş bize ait olsaydı bir peygamberin böyle bir şeyi, böyle bir tebliğde dinlettirmeme ihtimali var mıydı? Ha, demek netice bize ait değil. Meşhurdur ki bir zaman İslam kahramanlarından Cengiz'in ordusunu müteaddit defa mağlup eden Celaleddin Harzemşah harbe giderken vüzerası, vezirleri ve etbaı ona demişler: sen muzaffer olacaksın. Cenab-ı Hak seni galip edecek. O demiş: ben Allah'ın emriyle cihat yolunda hareket etmeye vazifedarım. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmam. Muzaffer etmek veya mağlup etmek onun vazifesidir. İşte o zat bu sırrı teslimiyeti anlamasıyla harika bir surette pek çok defa muzaffer olmuştur. Tarihte çözülemeyen bir sırdır bu. Harzemşahlar Devleti küçük bir devlet ama dev gibi imparatorluğa, Cengiz'in ordusuna karşı defalarca galip gelmiş. Akıl almaz, çözülmez bir sır. Altında yatan sır buymuş. Kendi vazifesini yapıp vazife-i ilahiye karışmamak. O zaman kazansa, kaybetse şevki hiç kırılmıyor. Zerre kadar tereddüt yaşanmıyor. Niye? Biliyor ki ben vazifemi yaptım. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmam. Demek kader böyleymiş, takdir böyleymiş, böyle olması gerekiyormuş diye hükmü ilahiye razı olup şevkinden zerre kadar kaybetmeden aynı şevkle yola devam eden bir ruh hali, bir tavır ancak neyle mümkün? Kendi vazifesini yapıp da Allah'ın vazifesine karışmamak. Evet, insanın elindeki cüz-i ihtiyar ile işledikleri efallerinde Cenab-ı Hakk'a ait netaici düşünmemek gerektir. Mesela kardeşlerimizden bir kısım zatlar halkların Risale-i Nur'a iltihakları şevklerini ziyadeleştiriyor, gayrete getiriyor. Dinlemedikleri vakit zayıfların kuvve-i maneviyeleri kırılıyor. Şevkleri bir derece sönüyor. Ne demek bu zayıflık? Zayıfların kuvve-i maneviyeleri kırılıyor derken hangi zayıflıktan bahsediyor? İman zafiyetinden bahsediyor. Çünkü imanı kuvvetli olan bir insan her amelinin sebebinde emri ilahiyi, neticesinde de rıza ilahiyi bekler. Ameli Allah'ın rızasına endekslidir. Allah'ın rızası ise değişmez. Bilinmez. Nerededir, nasıldır? O yüzden onun şevki, gayreti, ciddiyeti, samimiyeti, hamiyeti asla değişmez, asla sönmez, asla grafik dalgalanmaz. Ama neticeye bina edilmiş olsaydı, yani kendine ait olmayan neticeye bina etmiş olsaydı amelini, netice varken şevki yerinde, neticeye ulaşamadığı zaman gayreti sönecek, belki vazifeden vazgeçecekti. İşte bu da iman zayıflığından kaynaklanıyormuş. İman zayıfladıkça amelde hedef sapması oluyor. İman zayıfladıkça amelde niyet ve ihlas sapması oluyor. İşte bu zayıflık alametiymiş. Dinlemedikleri vakit zayıfların kuvve-i manevileri kırılıyor, şevkleri bir derece sönüyor. Halbuki üstadı mutlak, her meselede mutlak üstadımız, her konuda mutlaka örnek alınması gereken bütün beşeriyetin modeli, üstadı mutlak, muktedai kül, rehber-i ekmel olan Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ve ma aler rasul illel bela olan fermanı ilahiyi kendine rehberi mutlak ederek insanların çekilmesiyle ve dinlememesiyle daha ziyade sayu gayret ve ciddiyetle tebliğ etmiş. Çünkü inneke la tehdi men ahbebte velakinnallah yehdi men yeşâ. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam akrabalarını, eşini, dostunu, Mekke'nin önde gelenlerini İslam'a çağırıyor, davet ediyor. Şiddetle, ısrarla, hatta hatta kendini paralıyorsun, parçalıyorsun. Nedir bu hal diye ayet ifade ediyor ya. Sen sevdiklerine hidayet edici değilsin diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Cenab-ı Hak ikaz ediyor. Yani hidayet bizim elimizde. Amelini neticeye bina etme diyor. Anlamış ki insanlara dinlettirmek ve hidayet vermek Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmazdı. İşte ey kardeşlerim, siz de size ait olmayan vazifeye harekatınızı bina ederek karışmayınız ve Halık'ınıza karşı tecrübe vaziyetini almayınız. Demek ki biz amelimizin şevkini, gayretini, samimiyetini, ciddiyetini neticeye bina ettiğimiz zaman neticenin değişmesi bizim şevkimizi, gayretimizi, hatta hatta amele olan teşebbüsümüzü bile çok sarsacak, çok etkileyecek. Ama biz doğrudan doğruya ihlası esas alıp, Allah'ın emrine talip olup ona bina edip neticede de rıza ilahiden başka hiçbir hedef, hiçbir gaye beklemezsek, o halde bizim şevkimiz hiçbir zaman düşüş ve çıkışlar arasında perişan olmaz. Biz de o sebatımızı, gayretimizi, ciddiyetimizi asla yitirmeyiz. El Fatiha.